Hadi bismillah. Şenol Wild Rift oynuyor. Buyurun.
Güzel. Şimdi bir sonraki hedefe ilerle.
Acaba silahla mı doldursam?
Rakip minyonlara saldırmak için dokun.
Sesi çok kısık ama ya. Ne yapayım? Dokun.
Gel sana güzelinden bir kurşun dökelim.
Bam. Böyle mal gibi duracak mıyım bunların karşısında canım? Ha, hareket ederken de yapıyor.
Her şampiyonun güçlü etkilere sahip özel yetenekleri var.
Haha, görevi başardım.
Jinx'in ilk yeteneği saçılma hasarı veren bir roket atar çıkarır.
Çıkarsın bak.
Saldırmak için dokun. Rakip minyonlara saldır.
Bam bam bam. Bu ne işi?
Tekrar değiştirmek için dokun. Saldırmak için dokun.
Tarıyorsun veya bomba mı atıyorsun? Oğlum bu LoL'ün aynısı değil mi lan böyle?
Güzel.
dört spell bir ulti.
Şimdi bir sonraki hedefe ilerle. Şimdi de hedefli bir yetenek kullanalım. Yeni bir yetenek öğrenmek için yeteneğe basılı tut.
Hedefli mi?
Rakibe doğru sürükle ve ardından bırak.
Bıraktım. Yuhu.
Eline sağlık.
Elime <laughs> eyvallah, sağ olasın.
Daha güçlü etkiler için hareket düğmesini yükselten yeteneği kullan.
<laughs> Teşekkürler. Eline sağlık dedi yalan. Aa, yeteneğin düğmesini sürükle ve yeteneği kullanmak için düğmeyi bırak. Ulan aynısını yapıyorum zaten. Ne yapıyorum ben iki saattir? Allah Allah.
Güzel. Şimdi de yeteneği iptal etmeyi dene.
Yeteneği iptal.
Basılı tutup iptal simgesine doğru sürükle.
Nasıl lan? Ha, ben parmağımı oraya dedim, oraya gitmiyor.
Eline sağlık.
Aha.
Dayak isteyen var mı?
Ben değil.
Hadi şimdi rakip şampiyonu yakalayalım.
O beş level ama.
Yeni bir yetenek öğrenmek, işaretli alanda yeteneğini kullan.
Burada mı?
Her şampiyonun inanılmaz güçlü bir ulti yeteneği var. Uzun menzilli ultini kullanarak rakip şampiyonu alt et.
Ah işte bunu diyorum.
Eline sağlık.
<laughs> Eline sağlık.
Kendine has saldırı ve yetenekleri olan onlarca şampiyon var.
Eline sağlık.
Denemek istediğin bir şampiyona git.
Aha. Bunu ben seviyordum ya. Hatırlıyor. Aa, Yasuo. Yasuo'ydu değil mi? Yushi Yasuo. Öyle galiba. Ee,
Acaba silahımı silahla mı doldursam?
bununla tutuyorsun. Bununla sekiyorsun. Onları biliyorum. Tutması iyiydi ya onun. Bu zaten benim ana karakterim. Üst koridorda Allah ne verdiyse gittiğim karakter.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Hocam ayıp oluyor.
Ayıp ediyorsun. Müdür.
Sıkı durun. Topraklarımızı korumak için. Alçaklığa karşı koy.
Dı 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 dı. Nasıl profesyonel gibi oynuyorum değil mi? Ha? Şş, alo. Gel lan buraya. Oğlum tamam da biz çok taşaklıyız burada.
Topraklarımızı korumak için.
Topraklarımızı korumak için. Onun için bunun için.
Biz
Topraklarımızı korumak için. Yürü be. Aha. Yetmedi ona.
Sıkı durun. Demacia tek yürek olmuş ilerliyor.
Ne alaka lan, onu seçmedim ki ben.
Bana bir
Aha. Manyağa bak.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Tipi kes. Ne yaptın müdür? İyi hazır deneyelim o zaman anasını satayım sırada.
Elini korkak alıştırma.
Yiha. Cü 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 cü. İşleyen demir pas tutmaz. Oba baba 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 baba. Gel gel. Gel. Ayıp oluyor hocam. <laughs> Gel seni bir gule dövsün de kendine gel. Oğlum ben professional driver biliyorsunuz. Ben her oyunu çok kaliteli oynarım. Benim olayım odur yani. Biz akarız. <laughs> Bot bot killer. Ha? Ding dong. Para da bir boka yarıyormuş gibi ben de <laughs> creep kovalıyorum burada yani. Allah'ım ya Rabbim. <laughs>
Zayıf bir alternatif.
Alternatif. Roger Roger. Yürüyün yürüyün hadi. Vır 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 vır. Basa tuttuğunda da oluyor galiba. Yeş. Gitti gitti kana. O kule gitti.
Rakibin merkezi saldırıya açıldı.
Nasıl bir gelecek görüyor musunuz bende?
Onu yok et ve zaferi kazan.
Bir şey var mı bu? Bu adamdan olur falan. Ya LoL'ü ilk defa oynamıyorum dediğim gibi de yani mobili ilk defa oynuyorum.
İşleyen golem pas tutmaz.
Oğlum çok çabuk ölüyorlar ama yani çok aşırı kötüler. Yani şeyleri kötü. Health'leri galiba çok düşük.
O bir boka yarıyor muydu emin değilim de. Dal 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 devam. Dağıtırız. Ya adamı da <laughs> öldürdüler orada anasını satayım. Victory. Oh.
Zafer.
LoL'e de sarmayalım oğlum. LoL'e de sarmayalım ya. Blitz Tank. Ödül olarak ilk şampiyonu seç. Ödül olarak. Anam kapalı mı hero'lar?
Gaza geldim, hizmete hazırım.
Gaza geldim, hizmete hazırım. Tamam o zaman. <laughs> Gaza geldim, hizmete hazırım. Geleceğin e-sporcusu. <laughs> otuz beşinden sonra. Onların bir yaş limiti varmış ya.
Hoş geldin. Şimdi Wild Rift'te nasıl savaşıp kazanacağını öğreneceksin.
E-sport olayı çıktığında bile benim yaşım fazlaydı biliyor musun? <laughs> En fazla kaç dediler? yirmi mi? yirmi iki mi? E-spora başlama yaşı olarak o muhabbet zaten başladığında bile benim yaşım fazlaydı. Oğlum otuz altı oluyorum lan. E-spor mu vardı yani? Eee gidelim.
Altın kullanarak eşyalar alıp gücüne güç kat.
Yoksa benim şansım olsa var ya kesin e-sporcuydum ben ya. Ne yapayım?
Blitzcrank bir destek şampiyonu ve genelde ikili koridorda takım arkadaşına destek olur.
Tamam tamam anladık. Alt koridorda
Dost minyonlarla ilerleyip rakip kuleyi yık.
kıyak yapacağız. Anladık. Ya belki ben tank kasacağım, akacağım. Olmaz mı yani? Yok mu öyle bir şey? Vardı öyle bir şey. Hatırlıyorum ben. Allah Allah. Öyle bir şeyler bir şey şeyttiriyorum ben. Hepsi bot abi bunların değil mi yani? Bir sıkıntı olmasın da.
Şehir beni çağırıyor.
Kasmasın ibne boşver.
Minyonlar altın ve deneyim kazandırır.
Aha kasıyor oğlum hiç yani.
Onlara son vuruşu yapmak ilave altın verir.
Yeş.
İlk kan döküldü.
Oha.
İkide iki. Rakip katledildi. Rakip katledildi. İkide iki.
<laughs> Lanet olsun.
Rakip katledildi.
Niye onu açtırıyorsun ki? Onu anlamadım. Neyse ne diyorsa yapalım.
İlk kule yerle bir oldu.
Oğlum nasıl ya? Bizim üstteki aktı ya anasını satayım. Nasıl akıyor o?
Şehir beni çağırıyor.
Seriye bağladı.
Oğlum yukarısı.
Rakip katledildi.
Anlamadım ki nasıl oluyor.
Bir rakibi katletti.
Bot değil misiniz ya?
İkide iki. Bir rakibi katletti.
Çuf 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 çuf. Geliyor dövüyoruz. Geliyor dövüyoruz ha. Bana vuruyor. Vurma bana. Hiç.
Seriye bağladı.
<laughs> Seriye bağladın.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Oğlum kule bile bir şey vurmuyor lan.
Seriye bağladı.
Anlamadım ki ya. Ne kadar kötüyüm. Böyle, böyle, böyle değildir herhalde oyunda. Kule o kadar kötü değildir.
İkide iki. Aman vermiyorsun.
Aman vermiyor. Vur vur bana vur anasını satayım vur.
Daha güçlü minyonlar göndermek için inhibitör kulesini yok et ve rakibin merkezine ulaş.
Ulan neye gideyim be. Hep Dota'dan gelme bunlar.
Rakibin merkezi saldırıya açık. Onu yok et ve zaferi kazan. Aman vermiyor.
Aman vermiyordu. Bok gibi de para var anasını satayım. Göt. Vazcaydım vazcaydım. Ölmeyelim şimdi.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Şş, alo. Varilini yerler senin.
Rakip seriye bağladı.
<laughs> Acıyor. Ya al. Gelin bana bir el atın ya.
Ezip geçiyorsun.
Ezip geçiyormuşum. Öyle diyorlar.
Şehir beni çağırıyor.
Ulan neyi çektik ya? Ya sa
Bak, dinliyorsun.
Öldüm lan. Onu da iyi gördüm son saniyede ama. Ah, iyiymiş yani. Aha.
Rakip katledildi.
Dalın dalın. İçin temizleyin, parçalayın.
Rakip katledildi.
Ya he he anasını satayım.
Seriye bağladı. Buraya kadar. Katliam.
Tamamıyla odaklandım.
Kendini aştın.
Kendimi açtım.
Katledildi.
Aman yarabbi kendimi açıyorum.
Katliam.
Şey yok mu ya base çekme? Hangisiyle çekiyoruz lan base'i? Şu mu? He e. <laughs> Ee, grup halinde düşürün abi bu oyunu. O şekilde hesap edin.
Şehir beni çağırıyor.
<sighs> üç yüz elli can olur. kırk zırh. Evet, çizme bot. Oğlum botu çevirme falan.
İkide iki.
Ne öneriyorsan onu alayım ya.
Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Tamamıyla odaklandım.
Bana ne lan takımımdan birinden. Ben şimdi gideceğim, bitti olay zaten. Vıp vıp, cüf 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 cüf. Vıp vıp. Eyvallah eyvallah eyvallah.
Durdurulamıyor.
Yani şöyle söyleyeyim. Beşli özellikle hani
Kesinlikle.
eğlendiğiniz insanlarla oynarsanız gayet eğlenceli olabilir. Ama bilgisayardaki aşırı hızlı gelmişti bana en son oynadığımda. Onu geçtim. Çok çalış çocuk var. O chat var ya, Allah koruyor yarabbim.
Takımından biri katledildi.
Valorant'ta da yaşıyorum onu mesela, son bir ikidir görüyorum böyle.
İşleyen golem
O kadar mı? O kadar değil herhalde. Tamam, o kadar değilmiş, o kadar değilmiş. Belki de o kadar.
Rakip katledildi.
Belki de o kadar.
Destan yazdı. İkide iki.
Belki de o kadar yani.
Rakip katledildi.
Buradan içeri girmiş olması gerekmiyor muydu bunun?
Metal
Lan sizin kalıbınıza sıçarım. Piçler. Ulan çekemedim.
Tamamıyla odaklandım.
Al anam. O zaman G G. Bu da telefonda ne kadar oynanır tartışılır. Fena değil. Kontrolleri rahat, güzel. Bilgisayar uygun durumda değilse falan on numara gider. Oğlum yani milletin evi de uygun değil. Onları da hesap edin. Adamın telefonu zaten kurtarıyor, bilgisayarı kurtarmıyor, bu bir. Bilgisayarı müsait değil, iki. Adam geçiyor evin odanın bir kenarına, takıyor kulağını, pıtır pıtır oynuyor.
Ben vur demeden öldürürüm.
on numara beş yıldız yani. Diyorum ya, yani harbi diyorum, siz farkında değilsiniz durumun da, ben yılanla büyüdüm. Ulan yılanı bitirmeye çalışıyorduk biz. Onu bile ben saatlerce oynadım telefonda. Saatlerce yılan oynadım. Yeni şampiyon açıldı, teşekkürler. Yani onları göz önünde bulundurun. Şunlar var ya aslında efsane şeyler ya. Telefon oyunları. Ben sürekli bilgisayar başındayım diye telefon oyununa doğru düzgün sarmıyorum haliyle. Yani bilgisayarda oynuyorum. Telefona ne gerek var diyorum. En basit ama telefon oyunları da aldı başını gitti ya. Emülatörden oynanmıyor. Ya zor P C'de bunu değil mi? Yok ayrı canım. Ben normal LoL'de ya bilgisayarda oynuyorsan normal LoL oyna da oranın işte diyorum ya chat'i meti bayıyordu beni burada. Hoş tamamen chat'i de kapatabilirsin de işte beşte girersen kapatırsın. Bir de bizim girdiklerimiz bu sefer ayrı darlıyor falan filan. İlginç şeyler var. Buna da bir ilk bakış attık. Belli mi olur? Ben dışarıda birileriyle ekleşirim. Oğlum çaycıda falan muhabbet oluyor. Wild Rift değil de öbürünü oynuyorlardı bizim çocuklar. Bayağı esnaf adamlar. Dükkanı kapatıyorlar. Hanımları evde bekliyor. Hanımların yanına gitmeden kahvede oturup lak lak yaparken bir tur iki tur atıyorlar bundan. Gayet de makara muhabbet oluyor. Anlatabiliyor muyum? Öyle durumlarda var ya, öyle ortamlarda çok ilginç olur. Harbiden olur yani.